Sen bana küstün mü?
Çünkü sen bana ayağımı gece yapmak bu da gidiyor.
Kedi mi istersin sen? Çok mu istersin kedi?
Kutuyu koyup oynatacağız. Sopasını da alalım. Yemeğini de alalım. Gerisinde. Tabağında. Suyunu da.
Sen ona yemek mi koyacaksın?
Ve su koyacağım. Buraya yatak koyacağım.
Yatak da koyacaksın.
Ve oyuncak koyacağız.
Hmm, sen çok mu seviyorsun kedileri?
Ama köpek hiç sevmiyorum.
Sevmiyorsun köpekleri, tamam. Sen kediye nasıl mama koyacaksın?
Kedi maması.
Kedi maması. Nereden alacaksın onu?
Şurada. Bak onun maması orada. Oraya koydum.
Öyle mi? Nasıl renk kedi istiyorsun ki sen?
Tentelenkini.
Tante rengini. Hmm. Okey.
Onunkini.
Tamam.
Biz kedi sipariş alacağım.
Kedi siparişi verecek.
Evet.
Sipariş mi verelim kediyi? Sana hiç kimse kedi almadı mı?
Olmadı.
Çok mu üzüldün? Vay, küstün mü?
Kedi için üzülüyorum ama burada kedimiz yok. Gitmiş.
Hı hı.
Şimdi amca geldiği zaman dönüştük gidelim. Oraya gitti işte yalnız.
Hı. Ben sana alırım, üzülme.
İşte.
Ben
Ben tentenin
tamam.
kocası vermiyor.
Evet.